Bakın arkadaşlar, namazı konuşurken tevazuyu gördünüz mü? Sadakayı öğrendiniz mi? Temizlikle alakalı meseleleri görüyor musunuz? Ciddiyetle alakalı, toplumla alakalı kaç mesele birden var? Hakikaten de Efendimizin buyurduğu gibi as-salatu imadü'd-din, namaz dinin direğidir. Namaz dinin direğidir. Direk derken böyle kenarlardaki direk değil, çadırı ayakta tutan, tutan orta direktir. Arkadaşlar bir de namazın böyle kılınışı var yani. Yine Cenab-ı Ali'den misal vereyim, Şah-ı Veli. Savaşta biliyorsunuz işte meşhur hadise. Diyorlar ki ya Ali, okun bu temri şey yapmış. Yani çıktığında bayağı acıtacak. Ters tarafa çekeceğiz. Uyuşturalım, bir şey yapalım. Nasıl yapacağız? E kangren olacak, çıkartmamız lazım. Dayanabilecek misin? Şöyle yapalım diyor Hazreti Ali. Ben bir abdest alayım diyor. Sahibi özür oluyor kan aksa da. Ben namazdayken çıkartmaya çalışın. Namazdayken çıkartmaya çalıştınız, dayanamadım, çıkartamadınız, namazdan sonra bakarız diyor. Tamam diyorlar, alıyor abdestini. Efendimiz'den gördüğü üzere böyle şap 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 değil. Abdest alırken buradan bir şey yapmadan, üstüne başına sıçratmadan şöyle. Hepsini güzelce alıyor abdestini. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sen namaz tamam oluyor. Ne yaptınız diyor. Çıkarttık ya Ali. Allah Allah, hiç hisset, hissetmedim diyor. Hiç hissetmedim. Dünya ameliyatlarında adamı uyuturlar, öyle ameliyat yaparlar. Namazdaysa kalp uyanık olacak. Kalp Allah'a uyanık olduğunda başka şey hissetmez. Hissetmemeli. Hoca sen söylüyorsun da kılıyor musun? Abi o bir vakit namazı kılmak için namaz kılmaya gayret ediyorum. O bir vakti yakalamak için. Niye secde ederiz? Niye devamlı namaz kılarız? Bir kere namaz kılmak içindir o ha. İki değil. Bir keredir o. O bir namazı bulabilmek için devamlı olarak namaz kılarsın. Namaz olmadan oruç dahi sıkıntılık arkadaşlar. Namazın üzerinde düşünmeden insanın kulluğunun ortaya çıkması çok zor arkadaşlar. Bakın şahitsiniz. Hatta bıktınız bile. Fakat size bu hususta şu Ramazan'da eğer şu anlatılan meselelerle alakalı biraz olsun işin ciddiyeti, ehemmiyetini aktarabildiysek ben Ramazan'ımı kurtarırım inşallah. Şu programın En azından ahiretteki sorgusundan kurtulurum diye düşünüyorum. Çünkü çok önemli. Çok önemli. Hadi bir şey daha. Biraz sınırları zorlayacağım. Bayağı da şimdi bana ya bu adam ne anlatıyor, safsata mı anlatıyor diyecekler. Nasıl olsa iftira atmak isteyen her şeyi doğru konuşsan da iftira atacak. Güzel görmek isteyen nasıl olsa güzel görecek. Risk alıyorum bunu anlatırken. Kimden? Din, dinin karşısında olan insanlardan değil. Dini kendileri temsil ediyor zanneden insanlardan çekiniyorum. Bir savaş sonrası ganimetler, yaralılar, bilmem neler falan var. Kim koşuşturacak? Her şeyi böyle usulünü, adabını bilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturuyor. Hazreti Ali yaralıları alıyor, oradan oraya naklediyor. Şunları şuraya toplayın diyor. Bu bunun diyor, şunun hissesi. Çağırın diyor Ali'yi. Hazreti Ali geliyor. Lebbeyk ya Resulallah. Ali deminden beri koşuşturuyorsun sen. İkindiyi kıldın mı diyor. Ya Resulallah henüz kılamadım. E, kerahate giriyor. Bak güneş batacak. Yani kırk dakika kalabiliyorsunuz. Yarım saat kala ikindi de kerahate doğru gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki <clears throat> affedersiniz, buzağının veya affedersiniz bir sığırın kesilmiş olan derisinin rengini almaya başladığında, hakikaten bak böyle kesilmiş deri içini açın. O sığır derisi böyle kırmızıyla sarı bulanık, böyle hafif mavimtırak renklerle karışık bir renk çıkar. Aynı böyle kerahat vaktine doğru böyle sarılıkla kırmızılığın, gökteki maviliğin karıştığı bir şey. Tam böyle o derinin rengi gibidir. O artık kerahate girmektir o. Hazreti Ali Efendimiz de diyor ki hemen bak namazın kaçacak. Yani kerahate girecek. Farzından kıl buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Farzından kıl. Ya Resulallah, senin emrin başım üstüne. İyi dinle, iyi. Hazreti Ali'yi seven, sana söylüyorum. Bak Allah velisi demek kolay ama Allah velisi olmak zor. Aslında o da kolay da niyet, niyet edeceksin. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Emrin başım üzere. Ama ben senin şu ana kadar hiçbir sünnetini terk etmedim. Namaz sonrası tesbihatların dahil. Hiçbir sünnetini terk etmedim. Müsaade et, ben sünnetiyle beraber ikindiyi kılayım. Abdestin var mı? Alacağım ya Resulallah tekrar. Hadi git al. Hazreti Ali'yi gönderirken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneşe hitap ediyor. Dur ya mübarek.
Güneş diyor o bulunduğu yerden hareket etmedi diyor. Biz şahidiz diyor sahabe. Ali geldi diyor, dört rekat sünneti kıldı. Öyle acele falan da değil. Tekrar kalktı. Dört rekat farzı kıldı. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Türk filmleri gibi öyle, öyle değil. Ayetel Kürsüsünü okudu. Sübhanallah, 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 Sübhanallah. Duasını yaptı. Elini yüzüne sürdü. Efendimiz bakıyor. Yürü ya mübarek diyor güneşe.